On dokuzuncu Kanto. Dünyaya, kimi kez de Venüs'e yenik düşen gün sıcağının, ayın ayazını kırmadığı saatlerde, bilicilerin şafak sökmeden önce, doğudan hala karanlık bir yoldan büyük talihin geldiğini gördükleri saatlerde, kekeme bir kadın gördüm düşümde. Bacakları çarpıktı, gözleri şaşı, elleri kesikti, benzi sapsarı. Bakıyordum kadına. Gecenin büzdüğü, buz kesmiş ayaklara ellere güneş nasıl can verirse, bakışlarım da kadının dilini çözdü. Ayağa kaldırdı onu kısa sürede ve sevginin istediği renkleri verdi o solgun yüzüne. Kadının böylece dili çözülünce öyle güzel şarkılar söylemeye koyuldu ki, istesem de artık alamaz oldum ondan gözlerimi. Ben diyordu şarkı, güzel bir deniz kızıyım. Denizin ortasında gemicileri şaşırtırım. Öyle etkilidir ki şarkılarım, Ulikses'i şarkılarım çevirdi serüvenli seferinden. Beni kolay kolay terk edemez yanıma gelen. Öyle büyülerim ki herkesi. Ağzı daha kapanamamıştı ki yanımda kutsal ve aceleci bir kadın belirdi. Utandırmak amacıyla onu. Ey Vergilius, Vergilius, kim bu kadın diye sordu dudak bükerek. Vergilius gözlerini dürüst kadından ayırmıyordu. Birden öteki kadın kavradı, üstünü parçaladı, önünü açtı, karnını ortaya çıkarttı. Karından leş gibi bir koku yayıldı, uyandım. Gözlerimi açtım. Güzel ustama baktım. En az üç kez sana seslendim dedi. Hadi bakalım, gidip gireceğin kapıyı bulalım. Ayağa kalktım. Kutsal dağın daireleri çoktan ışıl ışıl olmuştu. Yeni doğan güne sırtımızı verip başladık yürümeye. Onun peşinden giderken düşünceli mi düşünceli, bedeni köprü kemeri benzeri biri gibi benim de alnım öne eğikti. Tam o sırada gelin geçit burada diyen bir ses duydum. Bu ölüler diyarında böyle tatlı, böyle sevecen ses duymamıştım daha önce. Kuğu kanadı gibi kanatlarını açarak bize seslenen, yalçın kayadan iki duvarın arasından yukarı çıkardı bizi. Sonra kanatlarını çırpıp bizi yelpazeledi. Ardından ne mutlu gözyaşı dökenlere, ruhlarına erinç dolmakta çünkü, dedi. Meleğin bulunduğu yerin önüne geçtiğimizde, niye gözlerin hep önünde diye sordu rehberim. Dedim ki, yeni gördüğüm bir düş çok etkiledi beni. Sarsıldım, kendime gelemiyorum. Durmadan bu düşü düşünüyorum. Dedi ki, yaşlı büyücü kadını görmüşsündür düşünde. Bir tek o gözyaşı döktürüyor üstümüze. Ondan nasıl kurtulduğunu da anlamışsındır insanın. Bu sana yeter. Ayaklarını yere çak. Hadi gözlerini gökyüzüne kaldır. Ölümsüz hükümdarın koca tekerlerle döndürdüğü görüntüye bak.
Şahin nasıl ilkin ayaklarına bakar da sonra sesin geldiği yana dönüp kokusunu aldığı ava doğru uçarsa öyle olmuştum ben de. Kayadan çıkanlara yol vermek için açılmış yarığı aştım. Bir dönemece ulaştım. Beşinci daireye vardığımızda ağlaşan insanlar gördüm burada. Yere uzanmış, yüzü koyun yatmışlardı. Dediklerini duydum. Soluya soluya öyle hızlı soluyorlardı ki zor anlaşılıyordu sözleri. Ey Tanrı'nın sevgili kulları, siz ki acıları adaletle, umutla hafiflemiş ruhlarsınız. Gösterin bize büyük merdivenin yerini. Yerde sürünme cezanız sona erdiyse ve yolunuzu bulmak istiyorsanız bir an önce, hep dışınızda olsun sağ köşe. Ozan isteğini iletmişti. Az önümüzden yukarıdaki yanıt gelmişti. Sözlerin gizlediği gölgeyi ayırt etmemiştim ben de. Ustama çevirdim gözlerimi. O da güler yüzle izin verdi. İstek yüklü bakışıma. İstediğim gibi davranma özgürlüğüne kavuşunca sözleriyle dikkatimi çekmiş olan yaratığın yanına gittim. Dedim ki, ey ruh, sen ki ağladıkça olgunlaşmaktasın ve bu çileyi çekmeden Tanrı'ya kavuşamazsın. Hatırım için biraz ara ver çektiğin çileye. Kim olduğunu söyle bana. Ne için sırtınızı gökyüzüne döndüğünüzü de. Canlı olarak geldiğim yerden bir isteğin varsa onu da. Gerimizi niçin gökyüzüne döndüğümüzü öğreneceksin dedi. Ama daha önce bil ki Scias quod ego fui successor Petri. Sestri ile Chiavari arasında güzel bir ırmak vardır. Soyum adını bu ırmaktan alır. Büyük cübbenin çamurdan korumak isteyenlere nedenli ağır olduğunu üstümde sınadım bir ayı aşkın zamandır. Bu yükün yanında her yük tüy gibi kalır. Doğru yolu bulmam geç oldu ne yazık ki. Ama çoban olunca Roma'ya öğrendim yalanın ne anlama geldiğini. Kalbimin durulmayacağını anladım orada. Yaşamda daha yukarı çıkılamayacağını da. Böylece doğdu içimde bir başka sevgi. O zamana dek cimri mi cimri, Tanrı'dan uzak düşmüş soysuz bir ruhtum. Gördüğün gibi cezamı çekiyorum şimdi. Doğru yolu bulan ruhların çarpıldıkları ceza, cimriliğin ne olduğunu gösteriyor açıkça. Cezanın daha büyüğü yok bu dağda. Yeryüzü nesnelerine bağlı gözlerimiz hiç yönelmediği için yukarıya, adalet yere çeviriyor onları burada. Cimrilik söndürdüğü için iyiliğe yönelik sevgimizi, iyilik yapmayı öğrenememiştik. Bu nedenle adalet ellerimiz ayaklarımız bağlı tutmakta burada bizi. Kıpırdamadan yerde yatacağız böyle. Adalet dağıtan uygun gördüğü sürece.
Onunla konuşmak için yere eğilmiştim. Ben konuşur, o da dinlerken beni saygılı duruşumu görünce dedi ki, "Niçin böyle eğiliyorsun ki?" Dedim ki, öyle saygıdeğersiniz ki ayakta durmak rahatsız ediyor beni. Ayaklarını doğrult, ayağa kalk kardeş, dedi. Yanılgıya düşme, ben de senin gibi aynı gücün kuluyum. İncil'deki kutsal neque nubent deyimini iyi anladınsa eğer, kavraman gerekir böyle konuşmamın nedenini. Daha fazla kalmanı istemiyorum, git şimdi. Çünkü burada bulunman, söylediğin şeyi olgunlaştıran gözyaşlarımı engellemekte. Alagia adında bir yeğenim var yeryüzünde. İyi kızdır. Dilerim bizimkiler benzetmez kendilerine. Tek varlığım o yeryüzünde. yirminci Kanto. Bir arzu karşı koyamaz kendinden güçlü arzuya. Daha doygunluğa ulaşmamış süngeri çekip sudan çıkardım. Hoş görünmek için ona. Bir adım attım. Rehberim daracık bir surda mazgallar boyunca ilerler gibi yürüdü kayanın geçit veren yanında. Çünkü dünyayı kaplayan kötülüğü damla damla gözlerinden akıtan bu insanlar yığılmıştı geçidin öbür yanına. Doymak bilmeyen açlığını bastırmada öteki hayvanlardan daha becerikli kocamış kurt, lanet olsun sana. Ey, döndükçe yeryüzündeki her şeyi düzenlediğine inandığım gökyüzü. Bu kurdu sürecek, ne zaman yeryüzüne gelecek? Ölçülü, ağır adımlarla yürüyorduk ikimiz de. Yakınıp gözyaşı döken gölgelere bakıyordum ben, yüreğim ezile ezile. Önden gelen bir ses çarptı kulağıma. Doğum sancısı çeken bir kadın sesi gibi iniltiliydi. Sevgili Meryem demekteydi, şöyle sürdürdü sözlerini. Kutsal emanetini bıraktığım barınağın da doğruladığı gibi çok yoksulsun sen belli ki. Daha sonra kulağıma şu ses geldi. Ey yiğit Fabrizio! Yoksul ama erdemli olmayı yeğledin haram varsıllığa. Bu sözleri öyle hoşuma gitmişti ki hangi görüntüden geldiğini öğrenmek için öne doğru gittim. Namuslarına gölge düşmesin diye Niccolo'nun kızlara gösterdiği cömertlikten de söz ettiğini işittim. Ey bu güzel sözleri söyleyen ruh dedim. Bana kim olduğunu söyle. Bir de bu övgüleri niçin tek başına yinelediğini. Sonuna yaklaşan o yaşamın kalan yolunu tamamlamak için dönebilirsem geri, karşılıksız bırakmam sözlerini. Oradan yardım beklediğimi sanma dedi. Ama daha ölmeden yüzünde ışıyan güzellik adına yanıt vereceğim sorduğun soruya. Hristiyan dünyasına hüzün getiren, kırk yılda bir iyi meyve veren ağacın kökü oldum ben.
Doya, Lille, Gant ve Bruges becerebilselerdi çoktan alınmış olurdu öçleri. Her şeyi yargılayandan bunu bekliyorum şimdi. Orada bana Hugues Capet derlerdi. Şu ara Fransa'yı yöneten Filippeler, Louis'lar hep benden dünyaya geldi. Paris'te kasaptı babam. Kül rengi giysiye bürünen biri dışında eski krallar kalmayınca ortada yönetimin dizginleri elime geçti. Bu güce dostlar da eklenince oğlumun başı seçildi, sahipsiz kalan taca. Öyle ki oğlumla başlamış oldu kemikleri kutsananlar dizisi. Provence'ın büyük Drohoması utançtan yoksun kılmadan önce onları, ardıllarım değerli olmasa da kötülükleri yoktu. Bu olaydan sonra yalana, kaba güce başvurdular, haydutluğa başladılar. Sonra da cereme diye Fontiyu, Normandiya ve Gaskonya'yı aldılar. Charles İtalya'ya geldi. Corradino'yu kurban etti. Ardından ceza verdi. Tommaso'yu göklere gönderdi. Çok geçmeden görmekteyim bunu. Fransa'dan başka bir Charles çıkacak. Hem kendini hem soyunu daha iyi tanıtacak. Oradan silahsız ayrılacak. Elinde yalnız Yahuda'nın cirit oynadığı mızrak olacak. Saplanıp Floransa'nın karnını deşecek bu mızrak. Ama bu yoldan eline toprak geçmeyecek. Yalnızca utanca, günaha bürünecek. Verdiği zararı azımsadıkça büründükleri ağır çekecek. Gemisinde tutsak düşen ötekine gelince, görüyorum işte, tutsak satan korsanlar gibi öz kızını pazarlayıp çıkar elde edecek. Ey cimrilik! Öyle tutsak ettin ki soyumu kendine, sevmez oldular kendi çocuklarını bile. Elinden daha ne kötülük gelir ki? Yapılanlar, yapılacaklar küçümsenmesin diye zambağın Alagna'ya girdiğini, İsa'nın vekilinin tutsak edildiğini görüyorum. Yeni Pilatos'u da görüyorum. Öyle acımasız ki doymak bilmiyor. Yetkisi olmadan aç teknesini tapınağa götürüyor. Ey efendim benim! Öfkeni yumuşatan gizli öcün gerçekleştiğini görme sevincine ne zaman erişeceğim? Bilgi edinmen için seni bana gönderen kutsal ruhun biricik eşiyle ilgili sözlerim, gün boyunca ettiğim duaların karşılığı. Ama bastırınca gece bunun tam karşıtı sesler gelir gündemimize. O zaman doymak bilmez altın hırsı yüzünden ihanet eden, hırsız olan, babasını öldüren Flamion'u anarız hep birlikte. Duyanları güldüren aç gözlü isteği yüzünden Cimri Midas'ın başına gelenleri anarız.
Ganimeti yürüten bu yüzden burada da Yeşua'nın öfkesini çeken Akan çılgınını da anımsarız. Sonra Safira ile kocasını suçlarız. Heliodorus'un yediği tekmeleri alkışlarız. Polidoros'u öldüren Polymnestor'u da. Utanç içinde dolaşıyor bu dağda. Bir de Crassus söyle, altının tadı nasıl geliyor ağza diye haykırırız. Kimi kez bağırır, kimi kez mırıldanırız. Bizi mahmuzlayan dürtünün hızlı ya da ağır adım attırmasına göre az önceki gündüz övgüsünde tek başıma değildim. Ama bu çevrede benden başka sesini yükselten yoktu. Onun yanından ayrılmıştık. Gücümüz el verdiğince yürümeye koyulmuştuk ki dağın devrilir gibi sallandığını duydum. Her yerim buz kesti. Sanki ölmeye götürüyorlardı beni. Hiç kuşkum yok. Delos böyle titrememişti. Latona buraya yuvalanıp da göğün iki gözünü doğurduğunda. Sonra dört bir yandan bir uğultu yükseldi. Öyle güçlüydü ki ustam yanıma geldi. Ben rehberlik ettikçe sakın korkayım deme dedi. Bize yakın olanların sesleri seçiliyordu. Anlayabildiğime göre hepsi Gloria in excelsis Deo diyordu. Kıpırdamadan boşlukta salınır gibi sallantının ve ilahinin bitimine dek durduk. Tıpkı bu ilahiyi ilk duyan çobanlar gibi. Sonra kutsal yolumuza koyulduk. Bir yandan da yeniden gözyaşı dökmeye başlayan gölgelere bakıyorduk. Belleğim yanıltmıyorsa beni, hiçbir bilgisizlik daha önce bunca öğrenme isteği uyandırmamıştı bende. Daha iyi anlıyorum bunu düşündükçe şimdi. O telaşta soru sormaya kalkamıyordum. Tek başıma da hiçbir şey göremiyordum. Çekingen, düşünceli yürüyüp gidiyordum. yirmi birinci Kanto. Samiriyeli saf kadının istediği suyun dışında hiçbir şeyin dindiremeyeceği doğal susuzluğum kemiriyordu yüreğimi. Ruhların biriktirdiği yolda izlerken rehberimi, işlenen günahların bedeli acıyla dolduruyordu yüreğimi. Luka, mezardan yeni çıkan İsa'nın iki kişiye göründüğünü yazar ya, işte birden bir gölge çıktı bizim de karşımıza. Arkamızdan geliyordu. Ayaklarının dibinde yatan gölgelere bakıyordu. Biz onu görmemiştik ancak Tanrı erinç versin size diye seslenince varlığını sezmiştik. Hemen başımızı çevirdik. Vergilius gerektiği gibi selam verdi ona. Sonra dedi ki, beni sonsuz sürgüne gönderen haklı mahkeme umarım seni gönderir cennete. Nasıl olur dedi o. Biz hızlı yürümekteydik. Tanrı'nın istemediği gölgelerseniz bu merdivenlerden nasıl çıkabildiniz? Ustam dedi ki, yanındakinin yüzüne meleğin çizdiği işaretlere bakarsan, onun da cennetlik olduğunu anlarsın. Ama Kloto'nun her birimiz için ördüğü örgünün ipliğini Gece gündüz büken kız, bitiremediği için örekeyi senin ruhunun da, benim ruhumun da kardeşi onun ruhu. Yukarıya tek başına gelemezdi. Çünkü bizim gibi göremiyor gözleri. Bu nedenle ona yol göstereyim diye cehennemin kocaman ağzından saldılar beni. Yol göstermeyi sürdüreceğim elimden geldiğince. Eğer biliyorsan dağın niçin böyle sarsıldığını, nemli eteklerinin niçin böyle haykırdığını, söyleyiver bu nedeni bize. Bu soru arzumun ipliğini sanki iğneye geçirmişti. Umut susuzluğumu biraz olsun dindirmişti. Gölge söze girdi. Bu dağın düzenini bozan sıra dışı bir şey söz konusu değildi. Beklenmedik bir değişiklik olmaz burada. Ne olursa nedeni yine göğün kendisidir. Başka hiçbir şey değildir. Bu nedenle küçük merdivenin yukarısında ne yağmur, ne dolu, ne kar yağar. Burada ne şimşek çakar, burayı ne kırağı, ne çiğ kaplar. Ne ince ne kalın bulut sarar. Ne de yeryüzünde hep ülke değiştiren Tamus'un kızı. Sözünü ettiğim ve Petrus'un adamının ayaklarının bastığı üç basamağın üstüne kuru buhar da erişmez. Daha aşağıda dağ az çok titrer belki. Ama burada nedendir bilinmez, yer içinde gizli rüzgarın etkisiyle hiç titremez. Ancak bir ruh arınıp da göklere yükselmeye hazır duruma gelince titrer. Bir de çığlık eklenir bu titremeye. Arınan ruh özgür bulunca kendini, yer değiştirmek ister kendi isteğiyle. Bu istektir arınmanın tek belirtisi. Kuşkusuz ruh daha önce de özgürleşmek ister ama ona günah işleten, Tanrı'nın adaletinin şimdi çile çektirdiği istek bunu engeller. İşte beş yüz yılı aşkın bir süredir bu çileyi böyle yatarak çeken ben, şimdi içimde daha iyi bir yer isteği duyumsadım özgürce. İşte bu nedenle depreme ve inançlı ruhların kendilerinin yanına aldırması için Tanrı'ya yakarmalarına tanık oldun sen de. Böyle bitirdi sözlerini. İnsanın susadığı ölçüde içtiği sudan tat alması gibi bu sözlerden aldığım keyfi anlatamam size. Bilge rehberim dedi ki, sizi saran ağı bu ağdan nasıl çıkıldığını, dağın niçin sarsıldığını, niçin ilahi söylendiğini anlıyorum şimdi. Ne olur artık kim olduğunu söyle. Yüzyıllar boyunca niçin böyle yerde yattığını açıkla sözcüklerinle. Yiğit Titus'un ulu yöneticinin desteğiyle Yahuda'nın sattığı kanın aktığı yaraların öcünü aldığı dönemde oradaydım ben de, diye ruh yanıt verdi. En kalıcı, en onurlu adı taşıyordum. Çok ün kazanmıştım ama daha inanca ulaşmamıştım. Öyle tatlıydı ki türkümün sesi. Tuğluoslu olmama bakmayıp Roma çağırdı beni. Mersin dallarıyla donattı alnımı.
Statius derler insanlar orada hala bana. Dubai'ye ardından Akilleus'a övgüler düzdüm. Ama ikinci yükü taşırken yenik düştüm. Benim tutkumu da binlerce ozanı tutuşturan kutsal alevin kıvılcımları ateşlemişti. Aeneis'ten söz ediyordum. Şiirimin anası, süt anası bu destan, olmasaydı bu destan, şiirimin olmazdı hiçbir ağırlığı. Ve Vergilius'un yaşadığı dönemde yaşayabilmek için yeryüzünde, seve seve bin yıl daha kalırdım bu sürgünde. Bana döndü Vergilius bu sözler üzerine. Sus der gibiydi yüzüyle sessizce. Ne yazık ki insan yerine getiremiyor her isteğini. Kahkaha ile gözyaşı öyle yakından izler ki, ikisinin de kaynaklandığı duyguyu dürüst bir kişi kullanamaz istencini. İşte ben de gülümsedim göz kırpar gibi. Bunun üzerine gölge sustu. Düşünceyi en iyi yansıtan gözlerimin içine baktı. Ve umarım çaban mutlu sona erişir dedi. Ama söylesene, yüzün az önce niçin gülümsedi bana öyle? İki ateş arasında kalmıştım şimdi. Biri susmamı istiyordu, öteki söylememi. İç çektiğimi gören ustam hemen anladı beni. Çekinme konuş dedi. Konuş, bunca ısrarla sorduğu şeyi söyleyiver ona. Dedim ki, ey yaşlı ruh, şaşırdım belli ki gülümsediğimi görünce. Ama bitmedi, daha da şaşırtacağım seni. Gözlerimi yükseklere götüren kişi sana insanların, tanrıların türküsünü söyleten Vergilius'un ta kendisi. Başka şeye bağladınsa gülümseyişimin nedenini, yanılmaktasın bil ki. Tek neden onunla ilgili sözlerindi. Ustamın ayaklarına kapanmak için eğilmişti ki, ustam şunları dedi. Kardeş eğilme, karşında gördüğün de senin gibi bir gölge. Ruh doğrulup yanıt verdi. Unutup içimizin boş olduğunu, katı sandığıma göre gölgelerimizi, anla içimde senin için yanan ateşi.